bir Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere motorinde bir yirmi dokuz, benzinde sıfır altmış bir, L P G'de sıfır altmış sekiz T L pompa satış fiyatlarına yansıyacak şekilde zam yapıldı. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elektrik tarifelerinde mesken, sanayi ve ticarethane abone grupları için vergi ve fonlar dahil ortalama yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında değişen oranlarda artışa gidildi. Doğalgazda Ocak ayı için mesken tarifesine yüzde yirmi beş, sanayi aboneleri için geçerli tarifeye yüzde elli ve elektrik üretim amaçlı tarifeye yüzde on beş zam yapıldı. Yapılan bu zamlar karşısında halk tepkisini sosyal medya üzerinden gösterdi. Sizin yapılan bu zamlar karşısında yorumunuz nedir? Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyoruz. Öte yandan geçtiğimiz yıl başında on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri geçiş ücreti tarifeleri yüzde yirmi altı zamlanmış ve otomobillerin geçiş ücreti on liradan on üç liraya kadar yükselmişti. iki bin yirmi iki yılı itibariyle araç sahipleri geçiş ücretli tek yön yerine çift yönlü olacak ve araç sahipleri toplam on altı buçuk lira ödeyecek.